Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu sergide ne yapıyorum? 8 tane şey biriktirdim. Onları bugün açıyorum. Neden diye de soracak olursanız arkadaşlar dayanamadım. Açmak istedim ve sizlerle birlikte açacağım. Yarın da 40'a kadar kızacağım ve onu da açacağım. Yani İnşallah bugün bir karakter çıkar daha. Yani çünkü uzun zamandır karakter çıkmıyor. Yani Sam'den önce de çıkmıyordu. 78 aga be. Kaç? 71. Abi 70'lerden gidiyoruz. 100 altın. Üzgünsem. Umarım bir altı yazar. Aga be. Ben şu an yazdığı yeri kapattım. Onun için birazcık geç tepki verdim. Buradan da Mortis'e o kadar güç puanı geliyor. Ve neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.